Ali Bey, bizim 2023'teki beklentilerimiz her yıl önceki yıllar gibi yine her zaman hüsran, her zaman bir tepki, bir ilgisizlik, bir alakasızlık oluyor yine. 2023'te bizim beklentimiz hiçbir zaman için dediğimiz gibi olmadı. Neden derseniz biliyorsunuz ülkemizde şu anda bir faiz aldı başını gidiyor. Üreticimiz üretimden vazgeçiyor şu anda maalesef ki. Bakıyoruz süt fiyatlarında gerçekten de bunu her yıl konuşmaktan biz yorulduk artık. Biz yani sektörün paydaşları, sektörün ileri gelen isimler olarak besicimizi korumak amaçlı bazı yollarda beraber birleşiyoruz. Bize her zaman bazı arkadaşlarımız, bazı kişiler, bazı devlet yetkililerimiz bizi belki hain gözüyle görüyor. Bizi doyumsuzlukla suçluyorlar. Yani ülkemizdeki tüketiciler bizleri, tüketicilerle aslında biz karşı karşıya geliyoruz şu anda.
Evet.
Yani bu her yıl her yıl aynı. Yani tarım politikamız o kadar bir yanlış ki. Yani bir senede düzeleceğiz, önümüzdeki sene düzeleceğiz diye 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 artık biz üretemez hale gelmiş durumdayız.
Kesinlikle.
Üreticiler ve çiftçiler olarak. Evet.